Kahramanmaraş merkezli depremlere Hatay'ın Samandağ ilçesinde yakalanan yirmi bir yaşındaki Görkem Çakmak yaklaşık on saat enkaz altında kalarak yaralandı. Asrın felaketine aynı enkazda yakalananların kaybeden Çakmak, Mersin ve Ankara'da gördüğü tedavinin ardından sağlığına yeniden kavuştu. Deprem öncesi bölgesel amatörlükte Antakya Belediyespor'un kalesini koruyan genç futbolcu, Samandağ Belediyesi geleneksel mahalleler arası Tahsin Demir Futbol Turnuvası'yla yeşil sahalara yeniden döndü. Genç kaleci, ailesinin ve kendinin yarım kalan hayallerini yaşatmak için eski formuna dönmek istiyor. Depremde enkaz altında kalan yarım kalan hayallerini yaşatmak için yeşil sahalara döndüğünü belirten Görkem Çakmak sözlerini şöyle sürdürdü.
Depremde enkaz altında kaldım. Çok kötü bir durumdu. Enkazda bütün ailemi kaybettim. Enkazdan sağ çıktım. Bir sürü operasyon falan geçirdim. Ankara'da, Mersin'de olsun. Bir sürü tedaviden geçtim. En sonunda bir hayalim vardı. Ailemin de bir hayaliydi bu benim futbol oynamam. Futbolcu olmam. Ben bu hayalimi bir süre ara vererek, sakatlık arası diyelim biz buna. Sakatlık arası vererek yeniden geri döndüm futbola. Bu hayalimin gerçekleşmenin tek sebebi aileme verdiğim sözden dolayıydı. Ailemi mutlu etmek istiyordum. Çünkü onların beni izlediğini biliyordum. Hani gelecek olarak ne yapmayı düşünüyorum? Hayata, en başta hayata tutunmam gerekiyor. Onu biliyorum, onun farkındayım. Hayata tutunacağım. Tabii bunu futbol sayesinde yapıyorum ben. Çünkü futboldan çok ayrı bir zevk alıyorum. Çok mutlu oluyorum oynadıkça. Yavaş yavaş futbola döndüm. Yavaş yavaş daha da yükseklere gideceğimi düşünüyorum. Ve buna inanıyorum. Çünkü bu potansiyele sahibim. Başarabildiklerimin farkındayım. Daha başaracağım bir sürü yol var. Ve bunları da başaracağıma inanıyorum. Kalecilikle uğraşıyorum. Ee, Bar Ligi'nde oynuyorum depremden önce. Bölgesel Amatör Lig'de. Ee, birinci kaleciydim. Çok iyi seviyeye gelmiştim. Tabii deprem şey felaketi biraz engel oldu buna. Ama yine de düzelteceğime inanıyorum. Yeniden o potansiyele kavuşacağıma, hatta daha iyisi olabileceğime inanıyorum.